Miniklerin erdemli arkadaşlar, hoş geldiniz. Toy Story 4'ten bir tane kitap bulduk ve sizinle hemen paylaşmak istedik. İçerisinde birazcık gazete kağıdı basımlı olsa da renklendirmesi çok güzel ve taşıma boyutu da her yere rahatlıkla taşıyabileceğiniz kadar büyüklükte. Pekala, biz bunları nasıl değerlendirebiliriz? A4 kağıtların üzerine koyarak çizim yapabiliriz. Daha sonra okuduktan sonra arkadaşlarımızla paylaşabiliriz, hediye edebiliriz kitap olarak. Bakalım biz de Toy Story 4'te okumayı öğreniyorum. İkinci seviye okumaya hazırım da bize neler aktarmışlar, şöyle bir göz atalım. Kelimeleri ve bir çocuk yaşardı.
Andy aktar.
Andy oyuncaklarıyla oynamayı çok severdi ve oyuncaklar da onunla oynamayı çok severlerdi. Cowboy Woody Andy'nin en sevdiği oyuncaklarından biriydi. Woody'nin Bo Peep adlı bir arkadaşı vardı. Bo Peep 3 koyuna ve bir lambaya sahipti. Lamba Andy'nin kız kardeşine aitti. Woody her zaman Bo'ya güvenebileceğini bildirdi. Ancak bir gün Andy'nin kız kardeşi lambayı artık istemediğine karar verdi. Bo Peep ve Woody birbirlerine veda etmek zorunda kaldılar. Aralarından yıllar geçti. Andy oyuncaklarla oynama yaşını aştı. Onları küçük ve zeki bir kız olan Bonnie'ye verdi. Bonnie, Woody ve Andy'nin diğer oyuncaklarıyla oynamaya bayıldı. Ancak Bonnie'nin kendi oyuncakları da vardı. Küçük kız anaokuluna gittiğinde ise kendine yeni bir oyuncak yaptı. Bonnie bunu el yapımı oyuncağa Forky adını verdi. Bonnie'nin oyuncakları Forky ile tanışıp kaynaşmak için can atıyorlardı. Fakat Forky onlardan kaçıp durdu. Kendini bir oyuncak gibi hissetmiyordu. Bir gün Bonnie'nin ailesi bir yolculuğa çıktı. Oyuncaklar kamp aracının arka tarafına konulmuştu. O gece Forky açık duran bir pencereye tırmandı. "Ben oyuncak değilim, ben çöpüm" diye haykıran Forky arabadan dışarı atladı. Özgürlük! Woody hemen Forky'nin peşinden gitti. Onu yol kenarında buldu. Neyse ki Forky iyiydi. Woody ile Forky şehre doğru yürümeye başladılar. Woody Forky'ye Forky çöpü ne kadar çok seviyorsa Bonnie'nin de Forky'yi o kadar çok sevdiğini açıkladı. Forky Bonnie'nin ona ihtiyacı olduğunu anladı. Kuklalar Woody'nin peşine takıldılar. Kovboy kaçtı ama Forky geride kalmıştı. Dükkan sahibinin torunu Harmony'ye Woody buldu ve parka götürdü. Harmony başka bir tarafa bakarken Woody gizlice oradan uzaklaştı. Birden 3 oyuncak koyun koşarak onun yanından geçti. Yoksa bunlar? Woody döndü ve yakınlarında oynayan küçük bir kızı fark etti. Küçük kız kovboyu aldı ve diğer oyuncağıyla tanıştırdı. Bu Bo Peep'ti.
Bo Peep ile Woody çalıların arasına kaçtılar. Birbirlerine kavuştukları için çok sevmişlerdi. Bo'nun koyunları da kovboyu gördüklerinde çok memnun oldular. Bo Peep Woody'ye kendisinin 7 yıldır kayıp bir oyuncak olduğunu söyledi. Woody Forky'yi kurtarmak için Bo'dan yardım istedi. Bo memnuniyetle kabul etti. Antikacı dükkanında Forky, Gabi ile birlikte onun cam kabininde oturuyordu. Oyuncak bebek onun oyun oynayan Harmony'yi izliyordu. Gabi Gabi Harmony'nin oyuncağı almak için can atıyordu. İhtiyaç duyduğu tek şey bir ses kutusuydu. Woody ve Forky için endişelenen Buzzy, Buzz ışık yılı arkadaşlarını aramaya çıktı. Yolculuğu sırasında bir karnaval alanından geçmek zorunda kaldı. Bir karnaval oyununda ise Ducky ve Bunny ile tanıştı. Bo ile Woody de antika dükkanına ulaşmak için karnavaldan geçmek zorunda kaldılar. Bobby dükkanına çatıdan girebileceklerini söyledi. Buzz dükkanın çatısına zıplayan Woody'yi gördü. Buzz dükkanının çatısına zıplayan Woody'yi gördü. Buzz ve yeni arkadaşları kovboyun peşinden gittiler. Ona ulaşmak için çatıya tırmandılar. Buzz Bo Peep'i gördüğünde çok şaşırdı. "Beni izleyin" diyen Bo havalandırma bacasından antikacı dükkanına atladı. Ve böyle böyle maceraları devam ediyor arkadaşlar. Almak isteyene bir fikir olsun ve böylece de kaç sayfa olduğuna bakalım. Bitimi de böyle 30, 31, 32 sayfadan oluşuyor. Almak isteyen arkadaşlarımıza fikir olsun. Şimdilik bu kadar. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bizimle kalın.